Din ve bilim. Genellikle bu ikisini birbirinden tamamen ayrı düşünürüz, değil mi? Peki ya size desem ki bu ikisini birleştiren bir inanç var. Yaratıcılarımızın ilahi varlıklar değil de laboratuvarda çalışan uzaylı bilim insanları olduğunu söyleyen bir inanç. İşte bugün Raelizmin bu acayip ve ilgi çekici dünyasına dalıyoruz. İşte bu soru. Raelizmin tam da merkezinde bu soru yatıyor. Şöyle düşünün, kutsal kitaplardaki tanrıların yerine beyaz laboratuvar önlükleri giymiş varlıkları, duaların yerine de genetik kodları koyan bir felsefe. Peki ama bu radikal fikir nereden çıktı? Gelin hikayenin en başına gidelim. Her şey bir yarış pilotuyla başlıyor. Evet, yanlış duymadınız. Hız, adrenalin ve yarış pistleriyle dolu bir hayat süren bir adamın bir günde her şeyi bırakıp insanlığın kaderini değiştirecek bir mesaj aldığını iddia eden bir peygambere dönüşmesinin hikayesi bu. Karşınızda Claude Vorilhon, 1970'li yıllarda Fransa'da hayatını spor gazeteciliği ve otomobil yarışlarından kazanan, oldukça normal bir hayatı olan biri. Ama takvimler 13 Aralık 1973'ü gösterdiğinde bir volkanın tepesinde yaşadığını iddia ettiği o karşılaşma, sadece onun değil, ondan sonra gelecek binlerce insanın da hayatını kökünden değiştirecekti. O günden sonra Claude Vorilhon diye biri kalmadı. Sahneye Rael çıktı. O varlığın kendisine söylediği iddia edilen şey, binlerce yıllık insanlık tarihini, dinleri, her şeyi baştan yazacak cinstendi. Bizler ilahi bir mucizenin sonucu değiliz, bizler bilimsel bir deneyin ürünüyüz. İşte bu sarsıcı iddia, Raelizm dediğimiz yapının üzerine kurulduğu temel direk oldu. E peki, kimdi bu uzaylı yaratıcılar? İşte işin ilginçleştiği yer burası. Raelizm, binlerce yıllık kutsal metinleri alıp onlara hiç beklenmedik, tamamen bilimsel bir yorum getirerek bu soruyu cevapladığını iddia ediyor. Raelizmin belki de en zekice hamlesi, İbranice'deki Elohim kelimesini yorumlama şeklinde yatıyor. Bakın, bu kelime geleneksel olarak Tanrı diye çevrilir. Ama realistler diyor ki, hayır, bu kelime aslında çoğul bir anlama sahip ve asıl çevirisi göklerden gelenler olmalı. Yani onlara göre kutsal kitaplar en başından beri tek bir tanrıdan değil, göklerden gelen bir ekipten, yani bir grup uzaylı bilim insanından bahsediyordu. Yani olay şuna dönüyor, bir tarafta manevi bir amaçla gerçekleşen ilahi bir yaratılış var, diğer tarafta ise tamamen bilimsel bir proje ve genetik bir kodlama.
Raelizm, insanlığın varoluşunu o kutsal, gizemli perdenin arkasından çıkarıp çözülebilir bilimsel bir denkleme dönüştürüyor adeta.
Ateist bir din. Bu tanım ilk başta kulağa bir çelişki gibi geliyor, değil mi? Hem ateist hem din nasıl olur? Şöyle ki, doğaüstü, görünmez, mucizeler yaratan bir tanrıya inanmıyorlar. Bu yüzden ateistler ama bizden teknolojik olarak çok daha ileride, etten kemikten olan ve bizi bir laboratuvarda tasarlayan üstün varlıklara, yani Elohim'e inanıyorlar. İşte bu yüzden de bir dinler. Yani ne tam o, ne tam bu. İkisinin arasında kendilerine bambaşka bir alan açmış durumdalar.
Tamam, yaratıcılarımız uzaylı diyelim. Peki o zaman Musa, Buda, İsa, Muhammed gibi bütün o büyük peygamberler ne olacak? Raelizme göre onlar da bu hikayenin önemli bir parçası. Ama bize anlatıldığı şekliyle değil tabii ki.
Raelizme göre tarihteki bütün bu büyük peygamberler aslında Elohim tarafından gönderilmiş elçilerdi. Fakat bir sorun vardı. Onların getirdiği mesajlar insanlar tarafından zamanla ya yanlış anlaşıldı ya da kasten bozuldu. Kulaktan kulağa oynarken mesajın orijinali kayboldu gitti. İşte bu noktada 40. ve onlara göre son peygamber olan Rael devreye giriyor. Görevi de bu bozulmuş mesajı temizlemek ve insanlığa orijinal haliyle yeniden sunmak. Kendini binlerce yıllık bir zincirin son halkası olarak görüyor.
Peki insanlığa düşen görev ne bu hikayede? Oldukça basit ama bir o kadar da iddialı iki adımlı bir plan var. Birincisi, bu gerçeği yani uzaylı kökenimizi tüm dünyaya yaymak. İkincisi ve daha ilginci ise yaratıcılarımız Elohim'in dünyaya dönebilmesi için onlara bir elçilik inşa etmek. Evet, bildiğiniz diplomatik dokunulmazlığı olan resmi bir uzaylı elçiliği.
Raelizm sadece geçmişimizle ilgili değil, geleceğimizle ilgili de çok iddialı şeyler söylüyor. Özellikle de insanlığın en büyük korkusu ve takıntısı olan ölüm ve ölümsüzlük hakkında. Onlara göre ölümsüzlük ruhani bir mesele değil, tamamen bir teknoloji meselesi. Öldükten sonra ne olacak sorusuna realistlerin cevabı cennet, cehennem ya da reenkarnasyon değil. Cevapları iki kelime: klonlama ve hafıza transferi. Fikir şu, bilim bir gün o kadar ilerleyecek ki siz öldüğünüzde bedeninizi genetik olarak birebir kopyalayabilecekler. Sonra da beyninizdeki bütün anıları, kişiliğinizi, yani sizi siz yapan her şeyi alıp bu yeni klon bedene aktaracaklar. Yani ölümsüz olan ruhunuz değil, bilinciniz, yani verileriniz oluyor. İyi de bu anlattıkların bilim kurgu filmi gibi diyorsanız durun. Çünkü Raelistler bu işi sadece bir fantazi olarak bırakmadılar. Bu hedefi gerçekleştirmek için çok somut bir adım atıp tüm dünyayı bir dönem sarsacak olan Clonaid şirketini kurdular.
Yıl 2002. Şöyle bir ortam düşünün. İnsan genomunun haritası yeni çıkarılmış, klonlanan koyun Dolly'nin haberi hala taze ve tüm dünya insan klonlamak etik mi değil mi diye hararetli bir şekilde tartışıyor. İşte tam da bu fırtınalı atmosferin ortasında Clonaid kameraların karşısına geçti ve bilim dünyasına o bombayı bıraktı.
Şirketin CEO'su Brigitte Voiselier'in ağzından çıkan bu tek cümle dünya çapında bir şok dalgası yarattı. Bir anda bütün haber bültenleri, gazeteler, Eve adını verdikleri bu gizemli klon bebekten bahsetmeye başladı. Herkesin aklında tek bir soru vardı. İnsanlık gerçekten de kendini kopyalamayı başarmış mıydı? Ancak o büyük açıklamadan sonra haftalar geçti ama ortada ne bebek Ev vardı ne de iddiayı destekleyecek en ufak bir bilimsel kanıt. Sonuç olarak bu büyük iddia bilim dünyası tarafından bir aldatmaca ve Raelizm için yapılmış devasa bir halkla ilişkiler çalışması olarak kabul edilip tarihteki yerini aldı. Uzaylı yaratıcılar, klonlama vaatleri, peygamber olduğunu söyleyen karizmatik bir lider, bütün bu parçaları bir araya getirince insanın aklına kaçınılmaz olarak şu soru geliyor. Raelizm bir din mi yoksa genellikle daha tartışmalı bir terim olan kült mü? Gelin bu hassas konuya bazı sosyolojik göstergeler üzerinden bakalım. Sosyologlar bu tür yapıları incelerken genellikle birkaç ortak özelliğe bakarlar. Mesela merkezde sözü sorgulanamayan karizmatik bir lider var mı? Raelizm'de Rael var, evet. Peki grubun inançları toplumun genelinden keskin bir şekilde ayrılıyor mu? Uzaylı yaratıcılar ve klonlama, evet, kesinlikle ayrılıyor. Üyelerden yüksek bir bağlılık, örneğin gelirlerinin bir kısmını bağışlamaları gibi maddi fedakarlıklar bekleniyor mu? Evet, bu da teşvik ediliyor. Ve son olarak bir biz ve onlar zihniyeti, yani biz doğruyu biliyoruz, diğerleri yanılıyor anlayışı hakim mi? Raelizmin diğer dinleri bozulmuş olarak görmesi de buna bir örnek. İşte bu özellikler bir araya gelince hareketin neden bu kadar tartışmalı olarak görüldüğünü anlamak da kolaylaşıyor.
Peki bu hareketin ne kadar takipçisi var? Burada da ilginç bir durumla karşılaşıyoruz. Raelistler kendilerinin 70 binden fazla üyesi olduğunu iddia ediyor ama bağımsız akademik kaynakların tahminleri hareketin en popüler olduğu dönemde bile bu sayının 35 bin ile 55 bin arasında gezdiği yönünde. Bu fark aslında birçok yeni dini harekette gördüğümüz bir durum. Genellikle kendi etki alanlarını biraz daha büyük gösterme eğilimi olabiliyor.
Sonuç olarak Raelizm, ona inansanız da inanmasanız da bizi çok temel bir soruyla baş başa bırakıyor. Teknoloji, bir zamanlar sadece bilim kurgu filmlerinde gördüğümüz şeyleri birer birer gerçeğe dönüştürürken, inanç nerede biter, bilim nerede başlar? Klonlama gibi, genetik mühendisliği gibi bir zamanlar sadece tanrılara atfedilen güçleri elimize aldığımızda bizim maneviyat arayışımız nasıl bir şekil alacak? Raelizmin cevapları size ne kadar sıra dışı gelirse gelsin, sorduğu sorular çağımızın en can alıcı meselelerinden bazılarına ayna tutuyor.